Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ben ve Cihan ve yanımda kim var? Dans eden yani Cihangir kardeşim. Evet, burada arabalarımız duruyor. Mavi araba kardeşimin arabası. Siyah araba benim arabam. Arabalardan hangisi daha güzel? Yorumlara. Bak Can.
Abinki güzel. Abinki güzel.
Tamam dur sus.
Abinki güzel.
Dur sus tamam. Evet. Cihangir arabası daha güzel diyorsunuz. 5 yazın. Benim arabam daha güzelse 6 yazın. Hadi bakalım.
Evet. Evet hadi.
Hadi Cihangir arabalarımızı binelim. Evet.
Hadi. Gittiğini açtım ben. Hadi benim.
Evet, ilk önce yarışla başlayalım Cihangir. Sen ne yarışalım? Hadi yarışalım.
Evet. Evet diyorum.
3 kilometre. Ben de 3 kilometre. Hadi bakalım.
Ben buradayım. Ben buradayım. Benim burada sanayım.
Tamam. Hadi bakalım.
Şimdi hadi bakalım. Ben ama sen ya düşemiyorum.
Oo. Tamam hadi frenledim. Hadi frenledim.
Sen orada çok bekle. Gideyim. Hop!
Evet. Geçtim seni, ne oldu?
Ya geçtin.
Hadi bakalım. Tamam frenledim. Frenledim. Tamam hadi frenledim. Hadi. Sen önden git, ben arkadan geleceğim şimdi.
Oh! Oh!
Hadi. Hadi. Hadi yarışıyorsun.
Ben kazandım. Yes ve yes. Ben kazandım.
Ya. Bir kez daha yapalım mı hadi? Bu son.
Evet. Dedim. Çok iyiydi. Evet.
Hadi tamam. Hadi bir kez daha. Hadi. Bu son yarış.
Evet.
Hadi bu kez en üstte bas, en üstte bas.
İşte.
La! Yarışı kestin. Senin yüzünden yarışı kestin. Dur. Gitme Cihangir. Yarış. Hadi yarış.
Evet.
402 mi? Heh tamam.
Hadi bakalım.
Asın buraya oldu, ben geçeceğim. Aa, sen çok bekle. Ben gideyim.
Hadi bakalım Cihangir mi ben mi?
Sen çok bekle. Gideyim. Sen çok Sen çok bekle.
Belki biraz ağır başladı.
Sen çok bekle.
Daha gibi göründü.
Sen çok bekle abi dedim.
Kazanan kazanır işte. Neyse. Tamam tamam tamam.
Bekle dedim ama ya.
Ama bu kez daha yarışalım. Hadi bu kez daha yarış. Hadi bu kez. Son bak. Son.
Bir de.
Sana para atarım ama bak. Şş. Ben ayrılayım. Sana para atarım hadi. Sana para atarım.
Ama yarışa gidecektim.
Para gönder.
Ben gidiyorum.
Neyse.
Ama abi sen çok hızlısın.
İşte çalışırsan olur.
Sen çok hızlısın, gidemem.
Hadi sana 9000 para al.
Sen çok hızlısın, gidemem.
Evet.
Sen çok hızlısın.
İşte hızlıyımdır. Herkes beni geçemez.
Ama ben seni geçemiyorum.
Ne olmuş? Ne olmuş? Tamam.
Ama
Şu olmaz, sen de başka birinden yarış.
bu kadar bile geçiyor ama bu kadar bile geçiyor ama.
Passat'la yarış sen de, Passat'la. Bugatti ile yarışma o zaman.
Bu ne ama? Ama bu ne? Sen ya. Bu ne ama? Bir basıyorum ama bir basıyorum.
Neyse.
Ya bir basıyorum ki ama.
Hayır, bir basmıyorsun, öyle değil.
Ama basıyorum.
Neyse, anlamıyorum işte böyle. Karışmak böyle.
Ama hiç basıyorum ama. Ama ben hiç basıyorum.
Adımı unutanlara söyleyeceğim adlarımızı.
Ben
Benim adım Cihat. Kardeşimin adı Cihangir. Evet. Yarıştık.
Abi, buram yamuldu bilelim.
İstediğimiz kadar yarıştık.
Ben buram yamuldu.
Tamam.
Yamuldu.
Hep önüme gösteriyor ya.
Ben çok hızlı.
Size bir hikaye anlatacağım. Bu arabayı nasıl aldım? Ya eskiden Cihangir'in üstü açık araba vardı bunda. Ondan geziyordum. Çok güzel bir araba vardı. Onu aldım. Sonra Bugatti'ye takas ettim. Sonra buna takas ettim. Oo, çok güzel be. Çok çok güzel ya. Çok güzel.
Ya, oraya geçiyorum.
Çok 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 bayağı hızlı. Hız makinesi. Gerçekten de bir hız makinesi.
Abi abi.
Oo, bu düştüm çok hızlı.
Hız makinesi yani. Hız makinesi. Oyunun adını söylüyoruz.
Abi bu düştüm.
Adı Car Park yazısı Carparking. Evet. Hadi bakalım. Evet. Evet arkadaşlar. Bu videonun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Yavaş gidiyor. Ama abi yavaş gidiyor.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Umarım like atarsınız. Umarım. Evet. Şimdi evet arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı, neyse. Kafam açtı ya. Evet arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz, hadi bye.
Abi ben düştüm. Düştüm burada. Ya burada düştüm. Ya burada düştüm ama ben. Düştüm.
Görüşürüz.
Demiyorum abi, düştüm ben.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Abi ben burada kaldım.
Unutmayın. Görüşürüz.
Ben burada kaldım.
Görüşürüz.